GLOKOM hastalığı görme sinirimizin bir hastalığıdır. Dünyada önlenebilir körlük nedenleri arasında glokom ikinci sırada geliyor. Bunun birincisini katarak oluşturuyor. Önlenebilir diyoruz çünkü erken tanı ve tedaviyle bu hastalıkta kalıcı körlüğü engelleyebiliyoruz. Fakat hastalığın tanısı ve tedavisinde eğer yetersiz kalır isek maalesef çok sinsi seyrediyor ve kalıcı görme kaybına sebep oluyor. Niçin sinsi seyrediyor? Çünkü öncesinde hastayı hekime getirecek diğer bir takım hastalıklarımızda olduğu gibi şiddetli ağrı, görme bulanıklığı, gözde kamaşma, yanma, batma, kızarıklık gibi şikayetler pek oluşturmuyor. Perifer görme alanımız dediğimiz, yani çevre görme alanımızı yavaş yavaş daralttığı için biz glokom hastalığı olup olmadığımızı ancak bir hekim kontrolünde bir tam muayene esnasında e, saptayabiliyoruz. Çünkü bir e, gözümüzün çevre alanındaki görme kaybını eğer diğer gözümüz o alanı görüyorsa fark edemeyebiliyoruz. O yüzden sarı nokta hastalığındaki gibi santral görmemizi, yani merkezi görmemizi etkilemeyip çevre alanımızda daralmaya sebep olarak ilerlediği için bu hastalığa sinsi bir hastalık diyoruz. Glokom oldukça sık görülen bir hastalık. Hele hele bizim ülkemizde özellikle pseudoeksfoliasyon dediğimiz bir durum var ve burada glokomun hastalığının ilerleyişi de daha hızlı seyrediyor. Temel olarak ikiye ayrılıyor. Aslında glokom dediğimiz hastalığın içerisinde birçok alt grup var ama açık açılı ve kapalı açılı olarak kafamızda bu hastalığı iki temelde birleştirebiliriz. En sık gözlemlediğimiz form açık uç açılı gördüğümüz form. Burada oldukça sinsi seyreden bir hastalık grubunda ve hiçbir şikayet yapmıyor. Eğer açımız kapalı ise, yani kapalı bir açılı glokomumuz varsa o zaman biraz daha öncül bulgularla hekime başvurabiliyoruz. Göz içi basıncımız yükseldiğinde örneğin görme bulanıklığı, bulantı, kusma, şiddetli baş ağrısı şikayetleri olabiliyor. Özellikle hipermetropsak da derecemiz yüksek ve açımız darsa kapalı açılı glokomda ani basınç yükseklikleri bu tarz şikayetler oluşturabiliyor. Ama genel anlamda baktığımızda glokom oldukça sinsi seyreden bir hastalık.